Bonjour. Bu video serisinde Gramer Progresif kitabını birlikte çözeceğiz. Özet konu anlatımları paylaşacağım bu serinin amacı A1, A2 seviyesindeki bütün gramer konularını bitirmek ve birlikte gramer alıştırmaları çözmek. Kitabın linkine aşağıdan ulaşabilirsiniz. Kaldığımız yerden 56. üniteyle devam edelim. Ünitemizin ismi Je vais au cinéma, j'y vais à 6 heures. Türkçesiyle sinemaya gidiyorum, oraya saat 6'da gidiyorum. Bu ünitede birlikte Y zamirine odaklanacağız. Videoya başlamadan önce bu serinin daha fazla insana ulaşması için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Eğer ki çalışmalarıma cüzi bir katkıda bulunmak isterseniz katıl butonuna tıklayabilirsiniz. O zaman vakit kaybetmeden konu anlatımına geçelim. Y évite de répéter un nom de lieu. Fransızca'da Y zamiri bir yere referans verir. Örneklerimize bakalım. Je vais à la gare. Je vais à la gare. Ben gara gidiyorum. J'y vais en taxi. J'y vais en taxi. Ben oraya taksiyle gidiyorum. Burada bir önceki cümledeki à la gare, gara kısmını tekrar etmek yerine oraya anlamına gelecek şekilde Y zamirini kullandık. Zamirimiz ise fiilden önce geldi. Je ile Y birleşti ve bir J yarattı. J, j'y vais en taxi. Ben oraya taksiyle gidiyorum. Başka bir örneğe bakalım. Je vais en Espagne. Je vais en Espagne. Ben İspanya'ya gidiyorum. Ben oraya gidiyorum demek için ne diyeceğim? J'y vais. J'y vais en avion. J'y vais en avion. Ben oraya uçakla gidiyorum. Bir örnek daha ele alalım. Je suis chez moi. Je suis chez moi. Ben evimdeyim. Burada aynen bir önceki örneklerde olduğu gibi kırmızıyla yazılan kelimelerimiz bir yer belirtiyor. Chez moi, evimdeyim. Ben oradayım demek için ne diyeceğim? J'y suis. J'y suis jusqu'à 6 heures. J'y suis jusqu'à 6 heures. Ben saat 6'ya kadar oradayım.
Bir diğer örneğimiz J'habite dans cette rue. J'habite dans cette rue. Ben bu caddede oturuyorum. Ben burada ya da orada oturuyorum demek için ne diyeceğiz? J'y habite. J'y habite depuis 2 mois. J'y habite depuis 2 mois. Ben burada 2 aydan beri oturuyorum. Y zamirinin peki işlevi bununla mı sınırlı? Elbette ki hayır. Y remplace A accent grave plus un nom de chose. Y zamirini nesnelerin yerini alacak şekilde kendisinden sonra bir A accent grave gerektiren fiillerle kullanırız. Peki bu tam olarak ne demek? Örneklerimizi inceleyelim. Je pense à mon pays. Je pense à mon pays. Ben ülkemi düşünüyorum. Penser à quelque chose. Bir şeyi düşünmek. Ben onu düşünüyorum demek için ne diyeceğim? J'y pense. J'y pense. Ben onu düşünüyorum. Burada à mon pays yerine Y zamirini kullandık. Peki neden Y kullanabildik? Çünkü penser kendisinden sonra bir A gerektirir ve A'dan sonra gördüğünüz gibi cansız bir isim kullandık. Mon pays. Dolayısıyla onu düşünüyorum diyebilmek için j'y pense dedik. Başka bir örneğe bakalım. Il croit à l'astrologie. Il croit à l'astrologie. Onlar astrolojiye inanıyor. Bir şeye inanmak demek için Fransızca'da croire à yapısını kullanırız. Ve sonrasında kullandığımız l'astrologie kelimesi de cansız bir isim. Dolayısıyla onlar ona inanıyor demek için yine burada Y zamirini kullanabiliriz. Ve zamirimiz elbette fiilden önce gelecek. Dolayısıyla onlar ona inanıyor demek için ne diyeceğiz? Ils y croient. Burada elbette bir liaison yapıyoruz. Ils y croient. Onlar ona inanıyor. Başka bir örnek ele alalım. Elle répond à ses mails. Elle répond à ses mails. O cevap veriyor. Peki neye? À ses mails. Maillerine. O maillerine cevap veriyor. Répondre à quelque chose. Bir şeye cevap vermek. Yine bir yönelme içeriyor gördüğünüz gibi. Fiilimle birlikte A kullandım. Ses mails cansız. Bu durumda Y zamirini kullanabilirim. Dolayısıyla o ona cevap veriyor anlamına gelecek şekilde kurabileceğim cümle Elle y répond. Elle y répond.
Konu anlatımımız burada bitti. O zaman vakit kaybetmeden 141. sayfaya geçelim ve örneklerimizi birlikte çözelim. Exercice 1. Répondez aux questions selon le modèle. Modele göre sorulara cevap vereceğiz. İlk sorumuza bakalım. Vous allez à la montagne en été ou en hiver? Vous allez à la montagne. Siz dağa gidiyorsunuz. En été, yazın mı? Ou yoksa en hiver, kışın mı? Böyle bir soruya nasıl cevap verebiliriz? Ben oraya gidiyorum anlamına gelecek şekilde à la montagne yerine y zamirini kullanabiliriz. Dolayısıyla j'y vais dedik. Ben oraya gidiyorum. J'y vais. Bize sunulan iki seçenekten birini tercih edip cümlemize devam ediyoruz. Ben oraya yazın gidiyorum. J'y vais en été. 2 ile devam ediyorum. Vous allez à la piscine le samedi ou le jeudi? Vous allez à la piscine. Siz havuza gidiyorsunuz. Le samedi, cumartesileri mi? Ou le jeudi, perşembeleri mi? Ben oraya cumartesileri gidiyorum diye cevap verelim. À la piscine bir yer belirtiyor. Bu durumda y zamirini kullanabilirim. O zaman ne diyorum? J'y vais. J'y vais. Cumartesileri diyelim. Le samedi. J'y vais le samedi. Ben oraya cumartesileri gidiyorum. 3'e geçelim. Vous allez à la mer en juillet ou en août? Vous allez à la mer. Siz denize gidiyorsunuz. En juillet, Temmuz'da mı? Ou en août. Yoksa Ağustos'ta mı? Ben oraya Ağustos'ta gidiyorum diyelim. Birebir aynı formu kullanacağız. J'y vais diyeceğiz. J'y vais en août. J'y vais en août. 4'le devam ediyorum. Vous allez au cinéma le samedi ou le dimanche? Vous allez au cinéma, siz sinemaya gidiyorsunuz. Le samedi, cumartesi mi? Ou le dimanche, yoksa pazar mı? Ben oraya pazarları gidiyorum diyelim. Ne diyorum? J'y vais. J'y vais le dimanche. Je vais au cinéma le dimanche gibi uzun bir cevap vermek yerine o sinemanın yerine geçecek şekilde y zamirimizi kullandık. J'y vais le dimanche. Ben oraya pazarları gidiyorum.
Ve son sorumuza bakalım. Vous allez au marché le mardi ou le jeudi? Vous allez au marché, siz pazara gidiyorsunuz. Le mardi, salı mı? Ou le jeudi, yoksa perşembe mi? Ben oraya perşembeleri gidiyorum diyelim. O zaman ne diyeceğiz? J'y vais. J'y vais le jeudi. J'y vais le jeudi. Burada da yine yer belirten au marché yerine Y zamirimizi kullandık. 2 ile devam ediyorum. Transformer selon le modèle. Modele göre cümleleri değiştirin demiş. İlk örneğimize bakalım. Je vais au bureau en métro. Je vais au bureau, ben büroya gidiyorum. En métro, metroyla. Karşısına peki ne yazmış? Moi, j'y vais en voiture. Moi, ben, j'y vais, oraya gidiyorum. Yani büroya gidiyorum. En voiture, arabayla. Bir alttaki cümleyle devam ediyorum. Je vais à la cantine à midi. Je vais à la cantine, kantine gidiyorum, yemekhaneye gidiyorum. À midi, öğlenleri. Ben oraya saat 1'de gidiyorum diyelim. Ne diyorum o halde? Moi, virgül, oraya gidiyorum anlamına gelecek şekilde yine j'y vais dedim. J'y vais, oraya gidiyorum. À 13 heures. À 13 heures. Saat 13'te, öğlen 1'de. Bir alttaki cümlemiz Je vais à la piscine le mardi. Je vais à la piscine, ben havuza gidiyorum. Le mardi, salıları. Ben oraya çarşambaları gidiyorum diyelim. Yine aynı formu kullanıyorum. Moi, j'y vais le mercredi. Moi, j'y vais le mercredi. Burada Y zamiri à la piscine yerine geçti. Bir alttaki cümleye geçelim. Bu sefer aller fiili yerine başka bir fiil görüyoruz. Je reste au bureau jusqu'à 5 heures. Je reste, kalıyorum, au bureau, büroda, jusqu'à 5 heures, saat 5'e kadar. Biz de şöyle bir cümle kuralım. Ben orada saat 4'e kadar kalıyorum diyelim. Yine kalmak anlamına gelen rester fiilini kullanacağım ve bir yer belirten au bureau kelimeleri yerine Y zamirini kullanacağım. O zaman ne diyorum? Moi, j'y reste. Moi, j'y reste. Ben orada kalıyorum. Yani büroda kalıyorum. 4'e kadar diyecektik. Jusqu'à 4 heures.
Moi, j'y reste jusqu'à 4 heures. Son örneğimize bakalım. Je dîne chez Lulu vers 7 heures. Je dîne, ben akşam yemeği yiyorum. Chez Lulu, bu restoranın ismi, vers 7 heures, saat 7'ye doğru. Ben orada saat 8'e doğru akşam yemeği yiyorum diyelim. O zaman ne diyorum? Moi, virgül, ben orada akşam yemeği yiyorum. Akşam yemeği yemek, dîner fiilinden önce yine aynı şekilde Y zamirini kullanacağım. J'y dîne. Moi, j'y dîne vers 8 heures. Saat 8'e doğru. Moi, j'y dîne vers 8 heures. 3 ile devam ediyorum. Complétez selon le modèle en choisissant un moyen de transport. Modele göre doldurun, bir ulaşım vasıtası seçerek dedi bize. Örneğimize bakalım. Quand nous allons à la campagne. Quand nous allons à la campagne. Biz köye gittiğimizde, kırsala gittiğimizde nous y allons en train. Oraya gideriz. Nous y allons. Biz oraya gideriz. Neyle peki? En train. Trenle. Yine aynı şekilde aller fiilinden önce Y zamirini kullandık ve bu bir yer belirten à la campagne kelimelerinin yerine geçti. İkiye bakalım ne demiş bize? Quand je vais chez ma mère. Quand je vais gittiğimde, peki kime gittiğimde? Chez ma mère. Anneme gittiğimde oraya şehirler arası otobüsle giderim diyeceğiz. Ne demiş? J'y vais. Ben oraya giderim. En car. J'y vais en car. Ben oraya şehirler arası otobüsle giderim. 3'e devam ediyorum. Quand vous allez à Rome. Quand vous allez à Rome. Siz Roma'ya gittiğinizde, siz gidersiniz demek için normalde vous allez diyorum. Ama siz oraya gidersiniz diyebilmek için Y zamirini fiilden önce ekliyorum. Burada liaison yapmayı da unutmuyoruz. Dolayısıyla vous y allez dedik. Vous y allez, siz oraya gidersiniz. Uçakla diyelim. En avion. Vous y allez en avion. Siz oraya gidersiniz uçakla. Dörde geçiyorum. Quand nous allons en Espagne. Quand nous allons, biz gittiğimizde, peki nereye? En Espagne, İspanya'ya, oraya otobüsle gideriz diyelim. Ne diyorum? Nous y allons.
Nous y allons en bus. Nous y allons en bus. Yine aller fiilinden önce Y zamirini en Espagne kelimelerinin yerine geçecek şekilde kullandım. 5'e devam ediyorum. Quand ils vont à la mer. Quand ils vont à la mer. Onlar gittiğinde, peki nereye? À la mer, denize gittiğinde. Onlar oraya arabayla gider diyelim. Ne diyoruz? Ils y vont. Ils y vont. Yine liaison yaptık. En voiture. Ils y vont en voiture. Ve son örneğimize bakalım. Quand elle va à l'école. Quand elle va, o gittiğinde, peki nereye? À l'école, okula. O oraya bisikletle gider diyelim. Ne diyoruz? Elle y va. Elle y va à vélo. Elle y va à vélo. Yine aller fiilinden önce à l'école kelimelerinin yerine geçecek şekilde Y zamirini kullandık. 4'le devam ediyorum. Répondez en utilisant Y selon le modèle. Modele göre Y zamirini kullanarak sorularımıza cevap vereceğiz. Öncelikle bizimle paylaşılan fiillere bakalım. Travailler, çalışmak. Manger, yemek yemek. Dormir, uyumak. Jouer aux fléchettes, dart oynamak. Danser, dans etmek. İlk sorumuza bakalım. Que fait-on dans un bureau? Que fait-on? Ne yaparız? Dans un bureau. Bir büroda. Orada çalışırız diyeceğiz. O zaman ne diyoruz? On y travaille. On y travaille. Burada Y zamiri bir yer belirten dans un bureau yerine geçti. Biz orada çalışırız. Bir alttaki soruyla devam ediyorum. Que fait-on dans un restaurant? Que fait-on? Ne yaparız? Dans un restaurant. Bir restoranda. Orada yemek yeriz diyeceğiz. Normalde on mange dediğimizde biz yemek yeriz anlamına geliyor. Ama biz orada yemek yeriz diyebilmek için ne diyoruz? On y mange. Bir alttaki cümlemiz Que fait-on dans une chambre? Que fait-on ne yaparız? Dans une chambre, bir yatak odasında, orada uyuruz diyeceğiz. Biz uyuruz demek için normalde on dort diyoruz. Ama biz orada uyuruz diyebilmek için ne diyeceğiz? On y dort. On y dort.
Bir alttaki cümlemiz Que fait-on dans un pub irlandais? Que fait-on, ne yaparız? Dans un pub irlandais, bir İrlanda barında dart oynarız diyeceğiz. Normalde dart oynuyoruz demek için on joue aux fléchettes deriz. On joue aux fléchettes. Ama biz orada dart oynarız diyebilmek için Y zamirine ihtiyacımız var. Onu da fiilden önce koyuyoruz. On y joue aux fléchettes. On y joue aux fléchettes. Ve son sorumuz Que fait-on sur le pont d'Avignon? Que fait-on? Ne yaparız? Nerede peki? Sur le pont d'Avignon. Avignon köprüsü üstünde. Bu insanların dans ettiği bir köprü. Biz orada dans ederiz diyeceğiz. O zaman ne diyoruz? On y danse. On y danse. Burada da Y zamirini sur le pont d'Avignon yerine geçecek şekilde kullandık. Ve son sorumuza geçelim. Que font les gens au marché, à la piscine, dans une bibliothèque? İnsanlar ne yapar? Pazarda, au marché, havuzda, à la piscine, diskoda, dans une discothèque. Burada les gens genel bir ifade olduğu için on zamiriyle başlayabiliriz. Marché için cevaplayacak olursak alışveriş yaparız. On fait du shopping. On fait du shopping. Ama orada alışveriş yaparız demek için fiilden önce y zamirini ekledik. On y fait du shopping. Aynı mantıkla havuz için devam ediyorum. Havuzda yüzeriz. Orada yüzeriz diyelim. On y nage. On y nage. Ve disco için de orada dans ederiz diyelim. On y danse. On y danse. Böylece 60 videodan oluşan bu serinin 56. konusunu da tamamlamış olduk. Serinin daha çok insana ulaşması için lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.